Merhaba arkadaşlar. Bugün hem kendimi tanıtmak, bugün yine Hurşit abimin yanına gittim. Gayet güzeldi ve e, hoşuma giden bir yer zaten orası. Ve çok beğeniyorum. İnanın e, kendimi orada çok huzurlu görüyorum ve bu huzuru bütün izleyicilerle ve paylaşmak istiyorum bu durumu. Gerçekten çok güzel bir yer. Yani doğa zaten vazgeçilmez. İnanın e, ben İstanbul'da yaşıyordum. İstanbul'da yemin ederim gelmek istemiyordum buraya. Yani o derece artık yani ben belki insanlarından ötürü gelmek istemiyordum ama bağlandıktan sonra, geldikten sonra da maalesef bu sefer de gitmek istemiyorum arkadaşlar. Yani inanın vazgeçemiyorum burada. Yani nasıl, ne yapabileceğim diye düşünüyorum bazen. Kafam allak bullak oluyor ama ne yapabilirim diye düşünüyorum. Ancak bir YouTube kanalım var elimde. Sadece geziyorum, tozuyorum. Ee, elimden geldiğince işler de yapıyorum tabii. Aynı zamanda bilgi işlemem ben. İstanbul'da bilgi işlemcilik yapıyordum. Buraya geldim. Ee, doğal olarak burada bir köylü dağ adamı oldum çıktım. Hatta kendime bile bakmaz oldum burada. Üretim maalesef yok. Herkes yani toprağı olan da hazıra koşuyor. Olmayan da hazıra koşuyor. Mesela İstanbul'daki insanları anlarım. Ya orada zaten betonda yaşıyorlar. Seçenekleri de yok gelmek için. E, işi gücü her şey orada. Malum şu koronavirüs nedeniyle ben de gidemedim. Ben de gidecektim. Ya inanın beni bağlayan hayvanlarım oldu burada. Çok seviyorum hayvanlarımı. Ee, hiçbir şekilde bırakasım gelmiyor. Ancak mutluyum. Her şeyiyle mutluyum burada. Mutluyum da. Bakıyorum kazlarıma şöyle. Baktığım zaman ben zaten mutluluktan ölüyorum ya. Bu kazları böyle bakıyorum, izliyorum. Köylü olayım diyorum. Ve buradan da gitmiyorum. Bu videoda da arkadaşlar kendimi de size tanıtmak isterim. Adım Sinan zaten. Bilen bilir. İnşallah daha güzel sonuçlar elde edeceğiz. Lütfen abone olmayı da unutmayalım. Kanalda hani bir emek sarf ediliyor en azından. Videolar çekiyorsunuz, onu yapıyorsunuz. Bütün YouTuber'lar için diyorum. Ben kendimi çok değil düşünmüyorum. Hani profesyonel babında değilim ama en azından bir emek sarf ediyorum. Yani bu emeğe saygı babında abone veya beğenebilirsiniz arkadaşlar. Her şey hayvanlar için arkadaşlar. Bunun için de sizden tek ricam destek olmak, abone olmak, beğenmek. Durum bu arkadaşlar. İnşallah daha da güzel videolar elde edeceğiz. Videomuzu izlemeye devam edebiliriz. Kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin. Eğer ki sizi sıktıysam, boğduysam da çok özür dilerim. Hepiniz seviliyorsunuz.
Oğlum. Lan. Ne oldu?
Gel. Al. Bir hemen durdu.
Gel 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 gel.
Hah, geliyorlar geliyorlar. Daha var mı orada? Ha, bir tane daha var. Var var. Hah, geliyor geliyor. Oo.
Bak bu da büyük ördek. O da büyük ördek. Nasıl uçtu? Nasıl uçtu?
O, o büyük ördek değil ki abi.
Ha işte işte.
Bendekilerden sen benimdekileri bir gör. Sen bendekileri bir görsen fikrin değişecek. Kamerada küçük görünüyor.
Ne oldu la? Ortalık karıştı la.
Şundan büyük bak ha. Şu, şu, şundan.
Kahverengi de.
Ha, ondan büyük.
Dur ben şuraya bir yem atayım dur. Sen şunu kenardan da çek. Atın uzaktan uçsana.
Ha. Vay!
Kaç oldu? İyi büyük Allah.
Allah'ım hayırlı rahmet.
Kankilere bak sen. Bak oynuyor şimdi kuyruğuyla. Ondan ayrılmıyor, ondan ayrılmıyor ha. Bak. Bak ne oluyor? Kafama çarpıyordu abi ha. Vallahi. Bunlar da benim papatyalarım. Güzellerim benim. Bunlar da benim. Mini mini mini. Mini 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 mini.